Kıymetli takipçilerimiz. Bugün Kanal yedide dedik iftarımızı Nermin'in mutfağında açalım dedik. Evet. Bahadır çiğ köfte yapacak. Hafız abi peynirli helva yapacak. Ee, bir de canlı yayınla Instagram'da yayınlayacağız.
Yavaş. Bu bıçak güzel değil mi?
Evet Bahadır Bey. Çiğ köfteyi siz yoğuracaksınız değil mi?
Evet. Bugün Kanal yedide yayınlanan Nermin Hanım'ın e, mutfağındayız.
Ele geçirdik.
Ondan habersiz, ondan habersiz geldik ama bugün Urfa çiğ köftesi yapacağız. Öyle sizin bildiğiniz çiğ köftelerden değil, etli çiğ köfte o, e, olacak. Etle yapacağız.
Hafız abi sen ne yapacaksın?
Ben de şimdi e, çiğ köftenin malzemelerini hazırlıyorum. E, ardından peynirli helva yapacağım inşallah.
Tatlı olarak peynirli helva mı yapacağız?
Evet, e, yetişirse de çok güzel bir Urfa salatası yapacağım.
Bizde çiğ köftenin üzerine öyle e, nar ekşisi falan dökülüp yenmez. Eğer çok isterseniz
Dur bunu bunu canlı yayında söyleyelim. Canlı yayında bizi takip edin.